Bir tartışması var Türkiye'nin biliyorsunuz. Dünyada aslında bu var. Kimileri bir grup diyor ki dünya düzdür kardeşim diyor. Bunu kanıtlamak için eylemler falan yapıyorlar. Biz de haberlerimizde sık sık yer veriyoruz bu teoriye. Çünkü dışlamamak lazım diyorlar. Buna inananlar da olabilir. Bakın Adana'da Düz Dünya Derneği Başkanı Doğukan Özkan düz dünya teorisi nedeniyle sosyal medyada bu beyefendiye çok fazla hakaret edilmiş ve o beyefendi de dünya yuvarlaktır diyen üç yüz elli kişi hakkında suç duyurusunda bulunmuş.
Spherical shape is
Yaklaşık üç yüz üç yüz elli kişiye hepsine suç duyurusunda bulundum.
Düz Dünya Derneği Başkanı sosyal medyada hakarete uğradığını iddia etti. üç yüz elli kişi hakkında suç duyurusunda bulundu.
Bana, Doğukan Özkan'a internet üzerinden yapmış oldukları küfür ve hakaretler bunlar.
Dernek Başkanı Doğukan Özkan, Düz Dünya teorisine karşı sosyal medyada linç kampanyası başlatıldığını savundu.
Resmen şu anda Düz Dünya Derneği'ne, Düz Dünya düşüncesine internetten bir saldırı ve linç oluyor.
Doğukan Özkan, yaklaşık üç yüz elli kişinin sosyal medya platformlarında kendisine hakaret ettiğini ileri sürdü. Bu kişilerin paylaşımlarının ekran görüntülerini dosyalayıp Adana Cumhuriyet Başsavcılığına sundu.
Her biri birbirinden farklı olan internet kullanıcıları arkadaşlar. Bunların hepsi görmüş olduğunuz üzere burada yazanların hepsi hakaret, küfür.
Özkan, dünyanın küre şeklinde olduğunu ispat edene elli bin lira vereceğini söyledi.
İddiamızın da arkasındayız, resmi olarak arkasındayız. elli bin lira para ödülü koymuşum arkadaş ben bu işe. Bir yıl oldu ya, bir yıl. Ya bir yıldır bir baba yiğitle çıkıp hayırdır kardeşim ne oluyor diye karşımıza çıkamadı ya. Bir yıl olmuş ya. Para bile hala duruyor ya.
Next time you question Earth's shape.
Düz Dünya Derneği Başkanı, dünyanın düz olduğu konusundaki iddialarını da yineledi.
The Earth's spherical shape can be easily observed by
Kuzeyden güneye ya da güneyden kuzeye geçebilen daha bir insan yok arkadaşlar. Tarih boyunca yok. Mesela diyorlar ki uzaydan dünyanın fotoğraflarını çekiyorlar diyorlar. Binlerce fotoğraf var diyorlar. Herkes aynısını söylüyor. Ya o fotoğraflar balık gözü lens denilen, fisheye lens denilen mercekle çekiliyor. Onlar düz bir zemini bombeli olarak gösteriyor.
Earth International Conference is billing it as their biggest, boldest.
Evet, Türkiye'de para kazanmak aslında bu kadar kolay. Beyefendi diyor bakın Düz Dünya Derneği Başkanı Doğukan Özkan bana dünyanın düz olduğunu kanıtlayın size elli bin lira vereceğim kardeşim diyor. Doğukan Bey'e buradan aslında seslenelim. Biz istemiyoruz parayı ama bu telefonumuzu açtığımızda örneğin akıllı telefonlarımızı dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlanıyor. Uydulardan alınan sinyaller devreye giriyor. Yani dünyanın düz olduğunu tartışmak bu çağda tabii ki başka bir şey ama özellikle bakın yazdık dışlamamak lazım diye bu görüşte olan insanlar olabilir. Herkes farklılığa tahammül edecek. Üstelik para ödülü de var bu işin sonunda.